Ya, geçen videoda yani iddaa kazandıran numara yaptığımızda bu sefer ikinci bölümünü çekiyoruz ve gene aynı arkadaş var. Gene dolandıracağım. <laughs> Şöyle kanka bir tane kart seçer misin? O mu? Bak kartına. Göster kameraya da.
Kamerayı da göster. Hadi bakalım.
Gördün mü? Bak ver kartı. Bak. Böl desteği bir yerden. Şöyle.
Tamam.
Tamam. <laughs> Ya dur. Al mesela koyuyorum buraya.
Tamam.
Önce kartı falan görmedim. Yani şöyle koyuyorum. Bak şimdi kartları şöyle geçeceğim, tamam mı? Gel. Bak kartları şöyle geçeceğim. Kartını unutmamışsındır inşallah.
Yok yok.
Şöyle açıyorum buraya. Böyle bayağı bir açıyorum. Kendi kartını görüyorsan da söyleme.
Tamam.
Bak. Ya da dur yapma. Bak. Yok yok tamam. Şimdi bak bundan sonra çevirip buraya banka koyacağım kart. Senin kartınsa bir şeyin iddiasına girelim.
Tam bu sefer mevzuna girelim.
<laughs> Geçen videodan var ya. Şu an buradaki yani pardon. Yani şu an çevirip koyacağım kart buraya banka. Senin kartınsa mevzuna, tamam mı?
Manka.
Banka evet. Şöyle alıyorum, çeviriyorum. Koydum.
Doğru. Gitti 5 lira gitti.